Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, Eczane Köşesi programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Her hafta bitkilerden ilaçlara farklı bir konuda bilgiler alıyoruz bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler. Bugünkü programımızdaysa fitoterapi yani bitkilerle tedaviyi konuşacağız. Bitkiler aslında geçmişten günümüze pek çok farklı hastalık ve sağlık sorununda kullanılan bir tedavi yöntemi ve bitkilerle tedavide hangi konularda dikkatli olunması gerekiyor? Hangi hastalıklarda bitkilerle tedaviden yarar görebiliriz ve hangi hastalıklarda dikkatli olmalıyız? İşte bu çok önemli sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran hocamız stüdyomuzda bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bitkilerle tedavi dedim. Hocam aslında geçmişten günümüze sağlıktaki yerini ve önemini biraz konuşalım isterim. Çünkü yeni bir tedavi yönteminden bahsetmiyoruz aslında.
Evet.
Bitkiler çok çok eski çağlardan günümüze sağlık alanında pek çok farklı alanda da kullanımıyla dikkat çekiyor. Hocam yanılıyor muyum? Hemen bilgiler alalım sizden.
Çok doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten insanlığın varoluşundan beri hayatta kalması için insanlık bunları bir çözüm yolu bulması gerekiyordu. Önce hayvanları taklit etmiş. Onlar ne yapıyorlar onları inceleyerek bir şeyler bulmaya çalışmış.
Evet.
Çünkü hastalık, yaralanmalar mutlaka olan şeyler, başımıza her zaman gelen şeyler ve onların tedavisinde de mutlak surette bir ilaca ihtiyaç var. Tabii başlangıçta teknoloji o kadar ileri olmadığı zamanlarda bu işin ya hayvanlardan ya da bitkilerden yararlanarak yapılması düşünülmüş ve o şekilde de ilk uygulamalar böyle başlamış.
Evet. Hocam bitkilerle tedavi güvenli midir? Şimdi bu çok da önemli bir soru aslında. Dikkat edilmesi gereken pek çok farklı konu var.
Evet.
Ama güvenli midir? Neler söylersiniz hocam bu konuda?
Evet, kesinlikle. Yani kullanabilen, doğru dürüst bir uygulama yapılacak ise mutlak surette bir bilgiye dayanması lazım bunun. Dolayısıyla kanıta dayanmış uygulamalara, yüzyıllardan beri yapılan uygulamalara dayanan sistemler içerisinde eğer bitkileri çok iyi tanımlayabiliyorsak, bunların nasıl hazırlanması gerektiğini biliyorsak, O zaman güvenli diyebiliriz buna. Çünkü normal ilaçtaki etkilerin benzerlerini yüzyıllardır deneyerek insanlar bulmuş ve bunları saklamışlar. Çünkü yanlış kullanımların engellenmesi için bu bilgilerin çok herkes tarafından bilinmemesi de önemli taşıyor.
Tabii.
Bu nedenle böyle başlayan bir uygulamada yüzyıllardan beri gelen bilgiler tabii ki belli bir güven içerisinde oluyor ama tabii bunu doğru ellerde, doğru kişilerle yapmak en doğrusu.
Hı hı. Doğru amaçlarla ve hocam tabii yani bitkilerin iyileştirici bir gücü olduğunu söylemek doğru herhalde.
Doğru amaçlarla tabii ki.
Yanılıyor muyum?
Evet, hem iyileştirici hem de öldürücü özellikleri de var tabii.
Hem de öldürücü. Şimdi bu gerçekten aslında ince bir ayrıntı orada hocam.
Tabii, doğru.
Çok önemli bir ayrıntı. Evet, iyileştirici gücü var bitkilerin. Bu zaten geçmişten günümüze bilinen bir yönü.
Evet,
Ama bir de öldürücü, yani önemli yan etkiler var.
tabii. Yan etkileri de var tabii. Etkileşmeler var, yan etkiler var. Yani bitkiler öyle çok masum, doğadan olan her şey zararsızdır diyerek bakmak yanlış bir bakış açısı oluyor. Zaten böyle de bakılmaması gerekiyor. Fitoterapi diyorsak, bitkilerle tedavi diyorsak, hekimlerle beraber eczacıların bu konuda çok dikkatli olarak toplumu bilinçlendirmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde düzgün bir sonuca ulaşılır. Bunun faydası da var aslında. Son zamanlarda kişisel tedaviler ön plana çıkmaya başladı. Kişisel tedavilere baktığımız zaman bunların ilaç kullanırken nelere dikkat ediyorsa kişi, prospektüslerini okuyorsa, bunlarla ilgili yorumlar yaparak kendisi belli bir yol haritası çiziyorsa tedavide, yine benzer şekilde basit hastalıklarda, yani basit dediğimiz böyle kendi kırıklıklarımız, işte böyle ciddi bir tedaviye ihtiyaç olmayan durumlarda bu tip bilgilere sahip olarak kullanmamız gerekiyor.
Evet hocam. Hı hı.
Onu da belli kaynaklardan almamız lazım. İnternet ya da medya her zaman bu iş için önemli değil. Bunun altını çizmek lazım tabii.
Çok doğru adresler olmayabilir. Şimdi hocam bitkilerle tedavi deyince tabii o kadar da fazla ürün aklımıza geliyor ki.
Çok, hem de nasıl. Evet.
Yani çok fazla bitki var.
Evet, her türlü.
Şimdi özellikle aktarlardan tabii biz bu bitkileri alıyoruz ama doğru bitkiyi mi alıyoruz? Gerçekten bu konu bile başlı başına bir program konusu olur herhalde.
Tabii ki. Evet, tabii ki. Çok önemli bir konu. Nasıl ilacı eczanelerden almak zorundaysak, aktarı da belli bir şekilde bilinçli olanlardan almamız lazım. Türkiye'de ne yazık ki bitkiler her yerde satılabiliyor, bulunabiliyor.
Hı hı.
İki şekil var zaten bildiğiniz gibi. Ya kültürü yapılıyor, bunlar belli bir format haline getiriliyor, preparat haline getiriliyor, bu şekilde piyasaya sunuluyor. Ya da kendisi insanlar doğaya gidip doğadan topluyorlar.
Hı hı.
Her iki şekilde de çok bilinçli bir kullanımın olabilmesi için bitkiyi çok iyi bilmek lazım.
İyi bitkiyi yani topladım diye getirirsiniz ama bitki yanlış bitki çıkar.
Bitki doğru bitki mi?
Tabii o zaman sonuçta yanlış olur veya eksik olur.
Evet.
Bazen de tamamlanmıyor. Hazırlanış şekli de çünkü çok önem taşıyor. Bu tip şeyler önemli ve bunlar bizim akılcı tedavide veya kanıta dayalı tedavide uyguladığımız kriterler ölçüsünde de yapılması gerekiyor.
Şimdi hocam yaptığımız hatalar var muhakkak. Onları da konuşalım ama hangi hastalıklarda tercih edilebilir bitkilerle tedavi ya da hangi hastalıklarda daha da dikkatli olunmalı? Yani iki kez düşünülmeli.
Evet.
Bu çok önemli bir konu aslında. Çünkü çok geniş bir konuyu konuşuyoruz ve pek çok farklı sağlık sorununda da karşımıza çıkabilir.
Doğru. Kesinlikle doğru.
Şimdi bir baş ağrısında da ya da yani önemsemediğimiz bir soğuk algınlığında da bitkilerle tedaviden söz edebiliriz.
Tabii. Doğru. Doğru.
Kanser gibi bir hastalığın tedavisinde de.
Aynen. Tabii ki. Katılıyorum. Yani şöyle bir şey var. Bizim basit gördüğümüz bazı hastalıklar da bazı büyük hastalıkların işareti de olabiliyor. O nedenle dikkatli olmamız lazım. Yani onu iyileştireyim veya onu geçiştireyim bitkilerle dediğimiz zaman bazı semptomların, belirtilerin ortadan kalkmasını veyahut da gecikmesine sebep olup sonra daha büyük sıkıntılara da yol açabiliriz. Ama genelde hazım sistemimizdeki sıkıntılar, gaz sancılarımız, işte bağırsak sisteminin düzgün çalışmaması durumları, hafif soğuk algınlıklarında, işte nezle, grip gibi durumlarda, benzeri böyle fazla sinirli, kendimizi böyle sıkıntılı hissettiğimiz durumlarda rahatlatıcı olarak bitkiler her zaman için bir yardımcı olabilirler ama dikkatli olmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Kendimizin doktoru olacaksak o zaman daha sonraki gelebilecek bazı belirtileri de önlemediğini ne dikkat etmemiz lazım. Mesela bu son zamanlarda ben reklamını çok görüyorum televizyonlarda, internette. İşte prostata karşı işte bitkilerle tedavi, bunu kullanın, hiçbir sıkıntınız kalmasın diyor.
Tedavi yapalım.
Tedavi yapılıyor gibi çıkıyor.
Mümkün mü? Mümkün mü?
Yani görüntüde tabii ki mümkün olmayacak bir şey bu. Eğer tabii bu iyi huylu büyümeler prostat büyümesine bağlı olduğu zaman idrar sıkıntısı en çok insanların tabii ki yaşam kalitesini bozuyor.
Evet.
Gece uyumasını engelliyor. İşte bir yere gittiği zaman toplantıda tuvalete sık çıkmak zorunda kalıyor.
Evet hocam.
Bunu önlemesi çok iyi bir şey gibi gözüküyor başta ama onun arkasından gelebilecek kanser gibi tedavi, yani daha Erken tedaviye yol açabilecek şekilde hastaneye gitmesini engellediği zaman ileride daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalabilir insan.
Bu mesela daha çok şikayetleri mi hocam ortadan kaldırmaya yönelik oluyor?
Evet, evet, en çok bu tabii görünürdeki kaldırma.
Yani hastalığı ortadan kaldırmak değil de şikayetleri ortadan kaldırmak.
Evet, evet, evet. Ama bazı durumlarda mesela gaz sancısı veyahut da bağırsak problemlerinde diyare veyahut da tam tersi durumlar ortaya çıktığında bitkilerden yararlanılabilir. Bunları kullandığımız zaman hani daha sağlıklı olabiliriz. Bu bir ekonomik olarak da bir avantaj sağlıyor. Çünkü onlarda da sırf ilaca doğru gittiğimiz zaman daha cebimizden daha fazla para çıkmasına neden olabiliyor.
Evet.
Bu tip durumlarda soğuk algınlığında nezle gripimiz varsa veya nezle grip olma gibi bir durumumuzu hissettiğimizde, bir kırıklık falan hissettiğimizde mesela bunları kullanılabilir. Ama kanser mesela, kanser tedavisinde çok yanlış uygulamalarımız var biliyorsunuz. Hemen biz kanser tedavisinde normal olarak immünosüpresan, yani immün sistemimizi baskılayıcı ilaçlar kullanılırken bitkilere çoğunlukla bitkiler uyarıcı etkiler yapar.
Bitkiler ne yapıyor hocam?
Yani bağışıklığı arttırır.
Bağışıklık sistemini uyarıyor.
Bunlar soğuk algınlığında da böyledir, HIV'de de böyledir. Mesela onlarla beraber kullanınca kullandığınız ilacın etkisini azaltmış oluyorsunuz. İyileşmeniz o zaman daha zora giriyor. Daha sıkıntılı, daha büyük dozlarda, daha büyük miktarlarda para harcayarak, maliyeti yükselterek tedaviler ortaya çıkabiliyor. Bunların hepsi zararlı etkilerimiz tabii ama iyi etkilerimiz de var tabii ki.
Evet.
Yani mesela bir akşam geldiğinizde bir rahatlamak için bir papatya çayı içerseniz veya bir melissa çayını içtiğiniz zaman yani konforunuz da biraz, akşam konforunuz da biraz ona göre olur. Yani daha rahatlarsınız. Hani onlar da iyi bir şeyler yani.
Bu tabii tamamen hocam doğru kullanım, değil mi?
Tabii, evet.
Bilinçli kullanım, bilinçli tüketici olmayla ilgili.
Bilinçli kullanım tabii. Doğru.
Çünkü bitkiler de ilaçlarla etkileşebiliyor dedik. Bu çok da önemli bir konu hocam.
Evet.
Aslında özellikle kanser gibi hastalıklarda hekimimizin, doktorumuzun haberi olmadan bilmiyorum.
Kesinlikle.
Yani bir bitki çayı bile içilirken danışılmalı mı?
Mutlak surette, çünkü içerisinde birçok madde var. Bitkilerin göz ardı etmememiz lazım. Çünkü vitaminler var, mineraller var. İçinde metabolitler dediğimiz bitkinin fotosentez sonucunda meydana getirdiği birçok ürün var. Ve bu ürünlerin bir kısmı şimdi son zamanlarda çok moda olduğu için antioksidan etki, antioksidan etki diye geçiyor.
Evet. Evet hocam.
Antioksidan etkilerin yapabilen maddeler, evet ya tabii bir sürü onun başka yan etkileri de var.
Kanserden korunalım diye değil mi?
Farklı iyi kullanılmadığı takdirde de farklı uygulamalar var. Uçucu yağlarla olan şekil yine aynı şekilde Çok ciddi epileptik krizlere yol açabilir, sıkıntılar meydana getirebilir. Yani o kadar çok şey var ki, ama kullanılmasın mı? Kullanılsın. Tabii ki fitoterapi kullanılsın.
Tabii ki kullanılsın ama doğru yerde ve zamanda.
Doğru. Evet. Doğru zaman, doğru şeyle, uygulamayla. Mesela çayı alıyoruz. Çayı belli oranda çay koyacağınız sıvı, içine koyacağınız su, ne kadar süre ısıtacağınız doğru bitkiyle birlikte bunlar da önemli. Ne kadar içeceğiniz bile önemli.
Bir bardak mı, iki bardak mı?
Yani evet, yani 20 bardak ada çayı içtiğiniz zaman toksik etkileri meydana geliyor. Hani evet, yani zararlı etkiler meydana geliyor.
Yani zararlı etkiler.
10 bardakta bile görülebiliyor bunlar. Ama biz sadece çay içtiğimizde iyi olacağımızı düşünürsek yanlış yapmış oluruz. Mutlaka bir şekilde hekime bilgi aktarmamız lazım. Ama bunu da yapmıyoruz. Çünkü hekimden korkuyorlar.
Korkuyoruz ya da çekiniyoruz, evet.
Hastalar veya evet biraz çekinme var. Bütün saklanıyor. Böyle bir vakamız da var bizim. Zayıflama ilacını, bitkisel ilacı kullanırken onun yan etkisi olarak kan sulandırıcı etkisini göz ardı eden bir hastamız geçmeyen kanamaları nedeniyle bir sürü tedaviye girdikten sonra, nice sonra eşi tarafından getirilen numuneden öğreniyoruz ki bu bitkinin kan sulandırıcı etkisi oldukça yüksek oranda var ve zayıflama amacıyla kullandığını keten tohumu idi ve onu tabii ki sulandırıcı etkisi var, başka etkileri de var.
Evet hocam. Zayıflama amacıyla kullanıyor. Neydi bu bitki hocam? Keten tohumu. Kan sulandırıcı etkisi mi var hocam?
Hepsi birlikte bunların ama göz ardı edildiği için hekim nereden bilsin, tedavi eden başka şeyler düşünüyor.
Tabii.
Sordukça cevap alamıyor.
Ne kadar önemli.
Ama ne kadar yanlış bir uygulama
Yani önemsemediğimiz bir konunun belki orada hayati bir önemi oluyor.
ya. Ondan sonra döndü tabii. Sonra öğrenildikten sonra olay düzeldi.
Çok önemli bir örnekti hocam. Çünkü özellikle zayıflama ile ilgili böyle çok kullanılan da ürün var maalesef ama bilinçli bilinçsiz hani nasıl kullanılıyor?
Evet. Tabii. Evet.
Aslında biz bugüne kadar sevgili izleyiciler Eczane Köşesi programımızda pek çok bitkiyi de yakından tanıma fırsatımız oldu Ahmet Hocam sayesinde. Tekrarlarını izlemek isterseniz kanalb.com.tr adresinden ulaşabiliyorsunuz bu programlarımıza. Çünkü çok farklı, değil mi hocam, bitkiler var, farklı amaçlarla kullanılıyor.
Gerçekten. Var. Evet. Var. Reklamlar da çok önem taşıyor.
Çok hocam.
Mesela zayıflamada kaldırıldı. Özellikle Sağlık Bakanlığı kaldırdı bu reklamlarda işte böyle mezrolarla işte bel ölçüleri vesairelerin gösterilerek böyle yanlış yönlendirmelerin, bunların hepsi çünkü çok önemli.
Evet. Evet.
Zayıflama dediğiniz zaman bile kullandığınız bitki ağızdan girdiği zaman sistemik dolaşıma katıldığında karaciğere gidiyor. Karaciğerde bu parçalandığı zaman sizin enzim sistemlerinizde etkisini gösterecek, enzimlerle etkileşecek. Dolayısıyla eğer kronik bir hastalığınız varsa o zaman kesinlikle ve kesinlikle bir şekilde Artı veya yani sinerjik etki veyahut da negatif etki meydana getirebilecek.
Hocam çaylar var mesela. Hemen bunu sormak isterim. Belki izleyicilerimizin de aklına geldi. Şimdi çayları evimizde kendimiz demleyerek de yapabiliyoruz.
Evet, hazır da alınıyor.
Ya da işte değil mi, poşet çay olarak da tüketebiliyoruz. Peki bu tür bitkilerin tüketiminde, hazırlanışında yine bu söylediğiniz etkiler söz konusu olabilir mi?
Hepsinde tabii tıbbi çay kullanımı, tıbbi çay içimi de fitoterapinin bir parçası. Çünkü bir ekstra, yani bir tüketme işlemi yapılıyor.
Öyle değil mi?
Yani suyla kaynatıyorsunuz veya kaynar su kullanıyorsunuz.
Evet.
Bir şekilde içindeki bir maddeyi suya geçirmiş oluyorsunuz.
Demliyorsunuz.
Sadece bir madde geçmiyor tabii, birden fazla madde geçiyor. Dolayısıyla bunun süresine bağlı olarak da bu etkiler farklılık gösterebiliyor tabii.
Dikkatli olunması lazım.
Çok dikkat etmek lazım.
Bir de preparatlar var hocam.
Evet, preparatlar da var. Şimdi preparatları kullanmanın şöyle bir avantajı var. En azından bitkinin ne olduğunu biliyorsunuz. O yönden avantajı oluyor.
Ha, yani yanlış bitki olmayacak en azından içinde.
Evet, öyle olduğunu umut ediyorum.
Umut ediyoruz.
Çünkü kontrolden geçerek geliyor. Ya Tarım Bakanlığı'ndan ya Sağlık Bakanlığı'nda bir şekilde kontrol edildiğine
<laughs> Biliniyor. Evet hocam.
evet, öyle bir dosya hazırlanıyor. Bu dosyalar çerçevesinde onlara izin veyahut da ruhsat veriliyor. Böyle olduğu için ne aldığımızı, hangi dozda almamız gerektiğini bilebiliyoruz. Ama kendimiz toplarsak bitkiyi veyahut da aktardan alırsak, aktarların hepsi kötüdür demek istemiyorum ama bazılarında da bu bilim, bilgi eksikliğine bağlı olarak sadece ticari bakış açısıyla farklı bitkiler çıkabiliyor.
Biz de ayırt edemeyebiliriz. Siz yayından önce bana papatya örneğini verdiniz hocam.
Evet.
Çok da aslında güzel bir örnek. İzleyicilerimize de paylaşalım. Yani papatya gibi düşünüp aldığımız ürünün papatya olmaması da mümkün.
Tabii, tabii. Çok mümkün. Çünkü benzer şekilleri benziyor. Morfolojik olarak baktığınız zaman papatya diyoruz biz ona. Ama aslında içindeki etken maddelerde bazısında kolin gibi bazı maddeler var.
Hı hı.
Mesela Bellis perennis dediğimiz bir bitki var. Onun içerisinde kolin yer alıyor. Bazısında farklı bileşikler yer alıyor. Ama mesela bizim papatyadan beklediğimiz etki dediğimiz zaman içindeki flavonoid yapıları, yani fenolik bileşikleri ve uçucu yağları geliyor ve uçucu yağın içinde de belli orandaki bir karışım var.
Evet.
O karışımlar o etkileri meydana getiriyor. Sedatif etkiyi meydana getiriyor, gaz söktürücü etkiyi meydana getiriyor, antienflamatuar etkiyi meydana getiriyor. O karışım olursa ancak etkisi gözüküyor.
İşe yarıyor.
Evet, o zaman işe yarıyor. Onun da belli şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Ve o hazırlanmadığı takdirde aynı etkileri göremeyebiliyoruz.
Hocam ıhlamuru hazırlarken bile biz sizinle, değil mi?
Evet, evet.
3 farklı şekilde hazırladık ve 3 farklı amaca
Tabii, tabii.
Evet.
yönelik olduğunu dile getirdik.
Evet.
Ihlamur için bile böyle bir şey söz konusu ki ıhlamur çok sık tükettiğimiz bitkiler arasında.
Evet. Hem keyif için kullanıyoruz, değil mi?
Evet, çok da seviyoruz tüketmeyi.
Evet. Doğru.
Çok da güzel bir bitki gerçekten, içimi güzel.
Güzel bitkidir. Evet.
Ama burada gerçekten bilinçli olmak, bilgili olmak çok önemli. Hocam ben biraz tedavilerde sıklıkla kullanılan bitkilere de örnek verelim isterim.
Tamam, tabii ki.
İzleyicilerimiz de belki merak ediyordur ya da akıllarına geliyordur acaba hangi bitki ne işe yarıyor? Çok fazla bitki var ama şöyle sizin aklınıza gelen ve biraz da bilgi paylaşımında bulunmamız gereken şeyler nelerdir?
Evet, tabii. Çok değişik alanlarda değişik bitkiler var. Zaten hepsi değişik amaçlarda kullanılabiliyor. Ama genelde tabii bizim daha çok kullandığımız veya kullanılmasını önerdiğimiz bitkiler daha çok böyle flavonoid, yani fenolik bileşikler, yeşil, kırmızı, turuncu o renkteki olan ürünleri biz tabii ki kullanılsın diyoruz. Çünkü onlarda biraz daha antioksidan etkileri var. Nasıl etki ettiği, mekanizmalarının neler olduğunu biliyoruz. Mesela kırmızı, yeşil, turuncu, mor mesela böyle renkli renkli ürünler, onları taşıyan bitkileri, meyveleri, çiçekleri mesela tercih sebebimiz oluyor.
Kırmızı, yeşil, bir de turuncu. Böyle renkli renkli bitkiler.
Ama onun dışında çaylarımız var. Çaylar mesela her zaman önemli. Dağ çayı dediğimiz bir bitkimiz var mesela. Sideritis türü hem kardiyoaktif gastrointestinal sistemde çok etkilidir. Hem de antibakteriyel özelliğinden dolayı ağız boğaz enfeksiyonlarında, gargaralarda vesaire kullanılışı var. Hem de
Kırsalda biraz hocam ada çayı olarak da biliniyor. Yanlış mı biliyorum?
ada çayı olarak da biliniyor.
Ama farklı bir çay değil mi?
Doğru. Farklı, evet, farklı.
Dağ çayı.
Evet, tabii ki.
Farklı bir bitki.
Bitkinin kendisi Sideritis diye geçer. Sideritis diye tanınmaz ama genelde dağ çayı veyahut da ada çayı diye geçiyor.
Dağ çayı.
Güzel kokulu, güzel de rengi olan çayı ısıttığınız zaman çay olarak güzel bir şekilde rengi çıkan bir bitkimiz.
Hı hı.
Mesela bu o şekilde kullanılışı olan bir şey. Sambucus dediğimiz mesela karamürver, karamürverin çiçekleri aynı şekilde konularımız içinde geçecek meyan, mesela meyanın toprak altı kısımları oldukça önemli kullanışlara sahiptir. Karaciğere iyi gelen Silybum marianum bitkisi var. Efes dikeni diye geçer. Mesela o yine öyle mantar zehirlenmelerinde bile erken dönemde etkisi olabilen bitki.
Öyle mi? İşe yarıyor mu hocam?
Evet, tabii ki yarar ama çok şeyde yaramaz. Yani biraz gecikmeli başvuruyorsanız o zaman mecburen toksikolojik tedaviye girmesi gerekir.
Yani bu tip bir sürü örneğimiz var. Mesela bir adam otumuz var mesela. Çok iyi bilinir. Bu atropin benzeri, skopolamin gibi yani kullanılış yeri çok genel olan bitkilerimizden birisidir. Mesela çok tahşiş edilir bu bitki. Başka bitkilerle, bitkilerin kökleriyle karıştırılır. Çünkü zor bulunan bir bitkidir. Zor da çıkarılır. Şekli adama benzediği için o şekilde isimlendirilir ama içerisinde bu atropin benzeri etkileri var. Yani önemli önemli şeyler, etken maddeler ve zaten düşünürseniz birçok bitki bugün kullandığımız ilaçların kökeni tabii oradan hareketle.
Kökeni diyebilir miyiz?
Şimdi Covid oldu. Covid'de yine bir sürü bitkiler araştırılmaya başlandı. Acaba onların yerine kullanılabilen antiviral bitkiler yer alır mı diye. Böyle
Kolay da bir süreç değil. Hala hocam, değil mi?
tabii ki çok, çok uzun sürer tabii.
Çok uzun yıllar, uzun çalışmalar ve ondan sonra tabii bir ilaç olarak zaten rafa gelmesi başlı başına bir süreç.
Çok tabii ki. Evet. Tabii. Tabii ki. Aynen. Yani mesela şimdi çok basit gibi görüyoruz. Mesela nar diyoruz. Narı kullanacaksınız ama narın kabuğunu, içini hem yersiniz hem kullanırsınız. Farklı farklı boyutlarda etkisi var. İşte fitoöstrojen etkilerinden bahsedebilirsiniz, antioksidan etkilerinden bahsedebilirsiniz. Yani nar bile çok şey ama bunu ilaç haline, yani farmasötik dozaj şekline sokmak ve onun klinik çalışmalarıyla doğrulayarak dozunu bulmak zaten eczacılığın zaten ana konularından birisini oluşturuyor.
Getirmek.
Bu başlı başına bir bilgi gerekiyor.
Hocam böyle bitkilere merak eden, bitkilerle tedavide böyle merakı olan izleyicilerimiz için şunu sormak isterim. Eczacımızdan bilgi almak mümkün müdür? Yani çünkü bazen bitkilerle ilgili tabii yani nerede nasıl kullanacağımız ya da nasıl yardım alabileceğimiz bu konuda altını çizdiğiniz çok önemli konular var hocam. İlaçlarla bile etkileşime girebiliyor dedik.
Evet.
Yani eczacımızdan bilgi almak bu anlamda mümkün olur herhalde, değil mi?
Yani bu tabii mümkün oluyor çünkü eczacılık eğitiminde, lisans eğitiminde ikinci sınıftan başlayarak bu tıbbi bitkiler konusu ön plana çıkıyor. Beşinci sınıfta klinik eczacılığın içerisinde bu tıbbi bitkilerin kullanımı hastanede ve dışarıda polikliniklerde kullanımıyla ilgili bilgiler aktarılıyor. Ama zaten Sağlık Bakanlığı'nın da geleneksel ve tamamlayıcı tıp programlarının içerisinde de fitoterapi uzmanlığı diye bir alan var. Oradan da mezun hekimlerimiz var. Onların da bilgileri var bu konularda, bilgi sahibi oluyorlar. Orada da çünkü eğitimlerinde çoğunlukla eczacılar yer alıyor, eczacı hocalar yer alıyor.
Tabii.
Terapi işin içine girdiği için mutlak surette tabii hekimin orada söz sahibi olması lazım. Biz sadece eczacı olarak ona hazırlanacak ürünü, ilaç diye demem ama ürünü oluşturabiliriz.
Evet. Ürün hakkında değil mi hocam?
Evet, onu meydana getirebiliriz.
Yardımcı olma.
Evet.
Son mesaj ne olur hocam?
Fitoterapiden korkmayalım <laughs> aslında. Fitoterapi doğru ellerde, doğru şekilde yapıldığı zaman hem ekonomik olarak hem de sağlık açısından hem de yaşam kalitemizi güçlü kılması açısından yararlıdır diyeceğim.
Tamamlayıcı bir tedavi gibi görülebilir mi peki hocam?
Tamamlayıcı tıbbın içinde de olabilir, ondan beraber destekleyici de olabilir. Yani destekleyici demek daha da doğru olabilir belki.
Destekleyici de olabilir. Daha da doğru.
Evet, tamamlamasından daha ziyade destekler.
Bu da önemli. Destekleyici.
Evet.
Ama lütfen hangi bitkiyi ne amaçla kullanıyorsak lütfen hekimimizi bilgilendirelim.
Evet, tabii. Evet.
Çünkü çok önemli konuların altını çizdik. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Zaman ayırdınız, kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik. Fitoterapiyi konuştuk. Bitkilerle tedaviyle ilgili önemli konu başlıklarını gündemimize taşıdık bugün. Tekrar izlemek istediğiniz ya da kaçırdığınız programlarımızı kanalb.com.tr adresinden program arşivleri bölümünden her an izleyebiliyorsunuz. Bu hatırlatmayı tekrar yapmış olalım. Sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.